Ağacın yaprakları şiir. Ağacın yaprakları er geç bir yere dökülür. Günler ömürden çorap gibi sökülür. Her anı maziden bir ışık gibi görünür. Görünür de yakar, kömüre köze döndürür. Bilmezler yaşanmışlıkları eller. Herkes herkese el olmuş seyreder. Seyir seferde herkes ayrı bir keder. Ya tasa keder ya da deriz kader. Kul garip de kendince halleri açamaz, dökemez, zordur bildikleri. Ne çare tutmaz gelenler gidenleri. Ömür kıstasında payına düşenleri. Ömür kıstasında payına düşenleri.